Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Sizlerden özür diliyorum. Normalde dün çekilişimizi gerçekleştireceğimizi söylemiştik. Çekiliş videomuzu öyle duyurmuştuk ama sizler de fark ettiyseniz yaklaşık 3 gündür üst üste kanalımıza video gelmedi arkadaşlar. Fırsat bulup da video çekemedim ki fırsat bulup da çekilişi gerçekleştirmem birazcık zor olurdu. Ben de hemen işleri hallettim ve ertesi gün yani bugüne çekiliş işimizi yetiştirmeye çalıştım arkadaşlar. Çekilişi gerçekleştirdim, onu söyleyeyim. Gene aynı şekilde internet üzerinden yaptık arkadaşlar. Videosunu ben bu videonun içerisine ekleyeceğim. Oradan görürsünüz zaten her türlü. Çekilişi şartlarını tekrardan söyleyeyim sizlere arkadaşlar. İstanbul içindeki arkadaşlara vereceğimizi söylemiştik. Çünkü Bertan abi şu anda sadece İstanbul içine gönderim yapabiliyordu arkadaşlar. İstanbul içine de gönderdi. Şu an kuşlar Fatih abi ulaşmış durumda. Çekilişi de ben çektim. Artık kime çıktıysa İstanbul içinden gidip veya işte elden teslim alabilir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. İstanbul içi herkese teslim edilecek. Yani İstanbul içinde olmasının sebebi bu. Normalde önceki çekilişlerimizde Erbaa'dan otobüsün gittiği her yere kuşlarımızı göndermiştik çekilişte. İşte İzmir olsun, Antalya olsun, Ankara olsun, buralara vermiştik ama şimdilik sadece İstanbul'a gönderebildi. Başka zamanlarda onu yapmıştık ama kuş sayısı fazla olduğu için bunu yaptık arkadaşlar. 10 tane kuş gönderdik çünkü. 10 kişi, 10 arkadaşa vereceğiz. Çekilişi de nasıl yaptık? 10 tane asil kazanan yaptık. 15 tane de yedek talihli yaptık arkadaşlar. Asil talihliler bize ulaşmazsa Instagram adreslerini falan kontrol edeceğiz teker teker. Fake hesap var mı yok mu inceleyeceğiz. Hani kendi Instagram adresini YouTube hesabından farklı 3-4 tane hesaptan yazmış mı ona bakacağız arkadaşlar. Hani bir hile hurda olmasın, başkasının şansını çalmasın diye ki zaten program buna çok müsaade etmiyor. Her kullanıcıyı bir kere say yapıyor aynı IP üzerinden ve her yorumu bir kere say diye bir seçeneği var. Zaten videodan baktığınız zaman göreceksiniz. İçerdiği kelimelerde de işte katılıyorum, katıldım, katıl. Hepsini büyüklü küçüklü harflerle yazdım. Zaten videoda göreceksiniz arkadaşlar çekilişi. Yaklaşık 15-20 dakika önce çektim çekilişimizi. Onun peşinden hemen videoya başladım. Vereceğimiz kuşlar burada değil, onu söyleyeyim. Bertan abinin kümesindeyiz. Zaten onun da videosunu çekip göstermiştim ama kuşlar şu anda zaten İstanbul'da arkadaşlar. Bu videodan sonra çekiliş kazanan arkadaşlarımız Nart Hobi Üretim Instagram hesabıyla iletişime geçsinler. Çünkü kuşlar Fatih abi de, yani Nart Hobi Üretim hesabında. Instagram'ımıza da girip oradan bakabilirsiniz. Hikayelerde ben zaten Fatih abinin ve Bertan abinin hikayelerini etiketleyip paylaşacağım arkadaşlar. Oradan bakıp dediğim gibi kazanan arkadaşlar ulaşabilir. Çekilişlerimiz bununla sınırlı kalmayacak. Yakın zamanda güzel çekilişlerimiz gelecek. Sezonda da gene aynı şekilde, yani üretim başladığı zaman da tekrardan güzel videolarımız gelecek arkadaşlar. Bunu da sizlere duyurusunu yapmış olalım. Çekiliş videomuzu videonun en sonuna ben sabitleyeceğim. Yaklaşık son 1-2 dakika kala falan çekilişimizi izleyeceksiniz. Şimdi isterseniz artık yavaş yavaş şu kuşlarımıza bakalım. Gönderdiğimiz kuşlarımız var bu arada, onlardan bahsedeceğim. Yuvada yavrusu olan takımlarımızdan onlara bakacağım arkadaşlar. Açıkçası yuva açılışı yapmaya ben korkuyorum. Çünkü havalar bayağı bir ısındı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şu an sabah. Bakın saat 11:19 geçiyor.
Şu an sıcak olmadığı saatlerde. Burası 27'leri 28'leri artık çok rahat görüyor. Çünkü bugün dışarı artık 37-38 derece arkadaşlar. Bayağı bir ısındı yani, çok ısı farkı oldu. Bundan sonra artık yaz geldi diyebilirim. Artık sıcak soğuk gitmiyor artık havalar. Sadece sıcak olarak gidiyor. Arada bir fırtına çıkıyor sadece. O da gayet normal. Zaten şu an eşli olan hangi takımlarımız var? Hemen sizlere kısa kısa göstermek istiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Başka takımımız eşli değil arkadaşlar. Bir de burada var 5. Başka takımlarımız eşli değil. Hepsi yavru var, sultan var veya işte anaçlarım var. Dilerseniz ilk şu yuvası olanları gösterelim. Yavrularında inşallah bir sıkıntı yoktur. Bakalım. Bu arada dediğim gibi 3 gündür ben video çekemiyordum. 3 gündür kuşlarla da ben ilgilenmedim arkadaşlar. Annem ilgilendi kuşlarla, yemiyle, suyuyla, işte yavruların bakımıyla olsun. Hepsiyle annem ilgilendi. Ve fark ettiyseniz kafes temizliğimizi pazar günü yapıyorduk. Yani dün yapıyorduk. Kafes temizliğimizi de yapmadık. Kafeslerimiz şu anda pis gözüküyor ama gene de çoğu üreticinin kafesine göre gene temiz duruyor arkadaşlar. Buraya baktık. 2 tane yavrumuz var. Gayet güzel, sağlıklılar. Açıyoruz. Hop, burada da bir tane yavrumuz çıkmış. Bunlar yuvayı zaten çok pis tutuyor arkadaşlar. Yuvada hiç malzeme kabul etmiyorlar bakın. Bunları ben yuvaya koymuştum. Dişi eşeleyip aşağıya attı. Yuva temizliği bunları da yapmamız lazım. Yavru yoksa hasta olur. Başka bir, şu an hani sıkıntı yok da bir hafta 10 gün daha temizlenmese kesinlikle hasta olma ihtimali yüksek kuşumuzun. Şimdi şuraya gelelim. Burada bir yavru kaldı bu arada. Dediğim gibi sıcaklardan yavru kayıpları artmaya başladı arkadaşlar. Bir tane yavru kaldı. Bu da hangisinin yavrusu? Bu da kendi yavruları arkadaşlar. Kralın yavrusu ölmüş. Bu da kendi yavruları. Bir de altlarında kralın yavrusu vardı. Resesif'in kendi yavrusu geliyor yani şu anda. Bunun yavrusu mavili duruyordu arkadaşlar. Kralın yavrusu yeşil gelmişti zaten. O da anladık yani, yeşil yavruyu şu anda görmedim. Birazdan da yeni yaptığımız kuşlarımızı göstereceğim ki bugün zaten yine tekrardan iğne günleri arkadaşlar. Onlara bakacağız sizlerle. Buraya gelelim. Bunlarda durumlar nedir, ne değildir. Gayet güzel. Bunların yavruları çıkmış büyümüş bile benim haberim yok arkadaşlar. Bu ara niye çok ilgilenemedim onu tekrardan söyleyeyim sizlere, açıklayayım arkadaşlar. Tekrardan bir ürün alışımız oldu. Sitede olmayan ürünlerden ekledik arkadaşlar ve kombi miximiz bitmek üzereydi, yani bitmişti neredeyse. Onlardan getirdik 4-5 şişe. Bayağı yeni yüklü miktarda alışverişimiz oldu. Bunları sizlere ben büyük ihtimalle bir sonraki videomuzda izleteceğim arkadaşlar. Ne aldık, hangi ürünler eklendi, yeni gelen bütün ürünleri göstereceğim. Ve yüklü miktarda dediğim gibi aldık. Fiyatını da sizlere olmazsa video içerisinde toplu bir şekilde açıklarım. Aşağı bunları bir göstereyim. Anaçlarımızı göstereyim. Yavrular genelde babanın birebir kopyası oluyor arkadaşlar. Babamız da bu. Gözü kapanmış bu arada. Gözü niye kapanmış? Gel. Elime mi geleceksin? Gel. Normalde alışıktı bu. Alışık derken sağmada diğer kuşlar gibi bu da geliyordu arkadaşlar. Gözünün orada yeni tüy patlamış. O yüzden gözü kapanmış. O da çok sıkıntı çıkarmaz. Görüyor zaten önünü. Önünü görmese elime gelmez zaten. Gel.
Sen de mi geleceksin? Gel. Normalde dişi gelmezdi. Dişi mama vermiştim. Çok yoğun şekildeymiş. Kursağından belli. Gel kızım. İkisi de çok güzel kuş. Çok temizler arkadaşlar. Bunları geçiyoruz. Burada sultanlarım var. Bu arada bunları sahiplendirebilirim arkadaşlar. Ele alıştıracaktım bunları. Vaktim olmadı, alıştıramadım. Bunları verebiliriz. Cinsiyetleri konusunda tahmin yürütecek olursam şu öndeki dişi, arkadaki erkek, buradaki de dişi diye şüpheleniyorum arkadaşlar. Şu an net bir bilgim yok ama tahminlerim böyle. İsteyenler olursa bunları da gönderebiliriz. Burada iki tane jumbo yavrumuz mevcut. Bakın gösterelim hemen sizlere. Bu alttaki jumbo takımı yavrusu. Bu da biraz önce gösterdiğim jumbo takımı yavrusu. Bakın babanın kopyası. Birebir aynısı olacak bu arada arkadaşlar. Bunlar da böyle. Buraya gelecek olursak bakın iğne vurduğumuz kuşların son durumları arkadaşlar. Görüyor musunuz tüyleri? Tüy yoktu. Tüy yoktu. Bakın patladı. Bugün de vuracağım. Ondan sonra daha büyük ihtimalle gerek kalmayacaktır. Bunun da tüyleri patladı ama bu hayvan çok nasıl diyeyim arkadaşlar? Psikolojik olarak da çok yıprandığı için psikolojik sıkıntısı olan hayvanlarda da tüy sorunu oluyor bu arada, onu söyleyeyim. Anne baba çok yoldu, çok dövdüler ve bayağı bir korkak bir hayvan haline geldi. Elimi uzattığım zaman bağıra bağıra kaçıyordu. Belki hatırlayanlar vardır yuvada. Bunu o da birazcık etkilemiş durumda. Şurayı gösterelim. Bakın bunun da tüyleri gayet iyi. Bunları bugün salmaya alabilirim arkadaşlar. Ya da yarın alırım. Yarın çünkü kafes temizliği yapmayı düşünüyorum eğer bir şey olmazsa, bir sıkıntı çıkmazsa. Yarın kafes temizliğimiz olacak. Kafes temizliği yaparken de hallederiz. Bunlardan henüz bir yavru çıkışı olmamış. Bu da yuvanın içine sağ olsun etmiş arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane takımım var. Bunlar da çok güzel takım bu arada. Yavrularını göstereceğim birazdan sizlere. İki tane takımım var. Bunlar yuvayı berbat tutuyor arkadaşlar. Bu ikisinin haricinde hiçbir yuvayı da pis göremezsiniz. Bakın birincisi bu. Diğeri de bu. Bu iki takım zaten yetiyor. Burada ile alışık papağanımız var. Bunun yanında gri papağan vardı. Belki hatırlayanlar vardır yavru. Onu Antalya'ya gönderdik. Alpay arkadaşımız vardı. Ona gönderdik. İki tane buradan ona yavru gönderdim. İki tane de buradan dişi gönderdik arkadaşlar. İki tane de Bertan abinin kümesinden kuş göndermiş olduk ona. Şimdi şurayı tekrardan gösterelim. Bakın şov dişimiz burada. Şov dişiyi buraya ayırmamın sebebi arkadaşlar, orada çok rahatsız ediyorlardı ve kanadında bir tane tüp patlamıştı. Kanamıştı yani daha doğrusu ki kanadını karşıdaki duvardaki renklerden anlayabilirsiniz. Kafesleri de bu arada kuşları tamamen boşalttığım zaman tertemiz sıfır ayarına getireceğiz arkadaşlar. Bu telleri falan komple ben söküyorum. O şekilde temizliyorum. Yukarıda ayağından sıkıntılı olan kuşumuz vardı. Tamamen iyileşti. Hiçbir sağlık sorunu yok. Bir sıkıntımız yok. Şöyle salmayı gösterelim. Hızlı hızlı göstereyim hemen videonun peşine çünkü çekiliş videosunu ekleyeceğim. Oradan da bakıp izleyebilirsiniz arkadaşlar çekiliş videosunu. Kazanan arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Nart Hobi Üretim hesabına ulaşsınlar arkadaşlar. Kuşlar teslim aldığınız zaman da bizim şartımız gene var arkadaşlar. Kuşlar teslim aldığınız zaman bir tane fotoğraf atmanız lazım.
Ki onları biz Instagram hesabımızda paylaşalım. Kuşları gönderdiğimize dair bir kanıt olması açısından arkadaşlar. Böyle bir şartımız var. Bunları da gösterelim. Bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Üretime devam ediyoruz. Son kuluçkaları zaten bu 4-5 takımımızın. Diğerlerini komple ayırdım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunları da ayıracağız. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videonun hemen sonunda arkadaşlar tekrar ediyorum. Çekiliş videomuz var. İzleyip bakabilirsiniz. Kazandıysanız lütfen bize ulaşın. Yedek tarihliyseniz de bize ulaşabilirsiniz. Asil kazananlar bir veya iki gün içinde geri dönüş sağlamazlarsa yedek tarihlilerden sırasıyla kim varsa onlara vermeye başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere.